Öyle şeyler yaşadık ki ülkenin yönetimini ele geçiren bir kişi devletin gücünü, kuvvetini bir sopa haline dönüştürerek, milletin evlatlarının üzerinde o sopayı sürekli sallayarak, tehdit ederek, korkutmaya çalışarak, sindirme politikası izleyerek bu ülkede öyle bir kaotik dönem meydana getirildi ki haklı gasp edilenler, elinden her türlü imkanları alınanlar, bir zorba anlayışa karşı meramını bile anlatman çekinen bir toplum yapısı ortaya çıktı. Derdini anlatamayan, konuşamayan, cesaret edemeyen, bir şey söyleyemeyen, suskun toplum yapısının yarattığı bu siyasal iklimde bu ülkenin gidişatının bir ayrıştırmaya dönüştüğünü unutmayacağız. Öyle bir ayrıştırmaya döndü ki bir çatallı dil tepeden bakıyor. Bakışında bile böyle bir zalimce bir duruş var. Korkutan, tehdit eden, toplumun bütün kesimlerini ötekileştiren, ayrıştıran, kendi içinde bölen bir toplum yapısının oluşturulması gayretlerinin hemen akabinde oluşan yapının içerisinde hakkı gasp edilen milyonlarca insan yapısı ortaya çıktı. Üniversiteliler imtihana girdiler, sorular çalındı. Çalanlar belli, kim olduğunu bilenler belli ama olaya el koyup da gereğini yapmayanlar da belli. Gün geldi, devlete alınan bütün iş ve imkanlarda bu partinin yapısı içerisinde olmayan, hiç kimseye hayat hakkı tanımayan zorba bir anlayış. Bu ülkenin insanların bölünüp kendi arasında uğraşabilmek için bir zemin inşa ettiler. Bunu yapanlar ve bunun oluşumunu sağlayanlar bu ülkeye en büyük tehlike olarak görülmelidir değerli arkadaşlar. Niye? Bir ülke içinde ayrışırsa, bölünürse, kutuplaşırsa, dil çatallaşır da insanları birbirinden ayrıştırırsa bu ülkeye yapılan en büyük kötülük demektir değerli arkadaşlar. Unutmayalım bunları. İşte o dönemin şartlarına, bu gidişata dur verme kararlılığını oluşturan insanların bir araya gelerek kurduğu partinin adıdır İYİ Parti değerli arkadaşlar. Unutmayın, 25 Ekim 2017 partinin kurulduğu gün. O gün daha henüz binamızı bile tutmamıştık. Yani bitirememiştik içindeki yapılması gerekenleri.
Kasım, Aralık, Aralık sonundan başladık. Ocak ayı, Şubat 15'e kadar ilçe kongrelerini yaptık. Unutmayın, Şubat ayı, Mart'ın 15'ine kadar da il kongrelerini yaptık. Kongrelerini yaptık deyince dile kolay. Önce herkesi bir araya getireceksin, kuracaksın. Sonra o kurduğun işlemi dernekler masasından geçireceksin. Tepedeki dernekler masasını tahakküm altına alarak o evraklarının geçirilmemesi için ne karşı yaptığımız mücadeleyi hatırlayın. Direnç göstererek, kararlılık göstererek, teslim olmayarak. Sonra üyeler yapıp üyelerin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından geçirmesi ve onaylaması işlemlerini yapacaksın. Ve bu kadar kısa sürede 1 Nisan'da bu partinin kongresini Ankara'da yapacaksın. 1 Nisan. Geride bırakılmış 4 ay var. Geride bırakılmış 4 ay var. İnanç olmasa, kararlılık olmasa, Türkiye'ye olan sevdamız, aşkımız olmasa, bunu başarabilecek başka bir partinin varlığını bugün hiç kimse konuşamaz değerli arkadaşlar. Niye? 1 Nisan da tarihi bir gün. Evet, ileride tarih yazıcıları bu dönemleri yazdıklarında, siyasal tarihi yazdıklarında bunların hepsini bizden sonraki nesiller kitaplardan okuyacaklar. Unutmayın o 1 Nisan'ı. Sel olup Ankara'ya aktığınız günleri. Salonun içinde ve dışında toplanmış o 100 binin üstündeki büyük kalabalığın zorbalıkla hükümranlık kurup bu milleti teslim almaya çalıştığı anlayışa karşı bu milletin evlatlarının başka başka partilerden koparak bir merkez parti hüviyetinde İYİ Parti'nin içinde hep birlikte buluşmamız vatan sevgisinden başka neyi çağrıştırır değerli arkadaşlarım? Ülke kötüye giderken ülkenin geleceğine el koyma iradesini koymak demektir bu. Ve bunu başaran insanlarız. Ve bu destanı birlikte yazan insanlarız. Kimin aklına gelirdi? Bir kadının önderliğinde kurulmuş olan bu zorba düzeni yıkacak, o cesaretli adımı atacak, Türk kadınının da lider özelliğini ortaya koyarak bu millete umut ışığı olacak bir partiyi inşa etmek. Hep birlikte el ele vermiş bu kararlı insanların bir arada birbirine kenetlenerek ortaya çıkardığı bir eserdir. Bu eser İYİ Parti'dir değerli arkadaşlar. Evet, bu eser İYİ Parti'dir.